Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerimiz, on yedinci cüze gelmiş bulunmaktayız. Bir cüz üç mesaj. Müminlerin dostu ve destekçisi Allah, peygamber ve müminlerdir. Peygamberin yolunu ve sünnetini terk edenler dinlerini parçalarlar ve tahrif ederler, bozarlar. Hac, insanlara peygamber yolunu yeniden hatırlatan ve onları eğiten evrensel bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, bu on yedinci cüzde Enbiya ve Hac surelerinin tamamı bulunmaktadır. Bu cüzdeki üç temel konu şunlardır. Birincisi, Allah'ın dostları. Allah Celle Celaluhu, peygamberlerin ve kendisinin yolunda çalışan müminlerin dostudur, destekçisidir. Enbiya suresi, peygamberlerin mücadeleleri ve Allah'ın hakimiyetinden bahsetmektedir. Surenin girişinde peygamberlere tavır alanların durumu anlatılır. Daha sonra peygamberlerin mücadeleleri ve kurtuluş örnekleri aktarılır. İşte şu yedi örneğe dikkat edelim. bir. Hazreti İbrahim tevhid mücadelesi ve ateşten kurtuluşu. iki. Hazreti Lut aleyhisselam tevhid mücadelesi ve azaptan kurtuluşu. üç. Hazreti Nuh aleyhisselam tevhid mücadelesi ve tufandan kurtuluşu. dört. Hazreti Eyyub aleyhisselam ve sabrı, o sabrı ile sıkıntından kurtuluşu. beş. Hazreti Yunus aleyhisselam mücadelesi ve cezadan kurtuluşu. altı. Hazreti Zekeriya aleyhisselamın soyunun Hazreti Yahya ile devam etmesi. yedi. Hazreti Meryem annemizin soyunun Hazreti İsa ile devam etmesi. İşte bunlar İslam ümmetinin tarihsel sürecidir aziz kardeşlerim. İkinci konu peygamber sonrası durum. Enbiya suresinde ise peygamberlerden sonra ümmetlerinin halleri aktarılır. Dinlerini parçaladılar, tahrif ettiler gibi. Salih amel işleyenler ve sapmayanlar kurtulduğu gibi, sapanlar dünya ve ahirette cezalandırıldığı gibi, e, peygamberlerden sonraki ümmetlerin halleri aktarılır. Üçüncüsü, haccın evrenselliği. Bu on yedinci cüzde de bu hac konusu ele alınır.
İnsanlara peygamberler yolunu gösteren ve onları eğiten evrensel bir ibadet. Hac suresinde Allah'ın yeryüzündeki sembollerini anlamamız ve onlara karşı saygılı olmamız istenir. Kabe tevhidin sembolüdür. Safa ile Merve fedakarlığın sembolüdür. Kurban Allah'a yaklaşmanın sembolüdür. Surenin başında insanlar takvaya, sorumluluk bilincine çağrılır. Ölüm ve hayat üzerinde düşünmeleri istenir. Daha sonra yoğun bir şekilde hac ibadeti, tevhid inancı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bugüne kadar Kabe'nin konumu ve önemi, hacda kesilen kurbanlar ile ilgili hükümler, Allah için yaşamanın ve mücadele etmenin önemi anlatılır. Bu surede secde ayeti de bulunmaktadır. Rabbimizin bütün emirlerine boyun büktüğümüzü ve itaat ettiğimizi secde ile göstermemiz istenir. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh Efendimiz şöyle dedi. Hac suresi içinde secde emri olduğu halde Resulullah'a inen ilk suredir. Biliyorsunuz on dört tane tilavet secdemiz var. Bu sure ilk sure secde ayetinin olduğu. Allah Resulü sureyi okuduktan sonra secde yaptı ve insanlara da secde yaptılar. Ve insanlar da secde yaptılar. Değerli kardeşlerim, secde Allah'a kulluğun zirvesi ve itaatin en önemli sembolüdür. Şunu hatırlatmak isterim. İmtihan, sınav secde ile başlamıştır. Ne demek bu? Buranın altını lütfen çizelim. Adem Aleyhisselam'a meleklerin ve şeytanın secde edilmesi emredildi. İlk imtihan secdeydi. İşte bizlerin hayatındaki namazın önemi burada. Hayatımızdaki en önemli ibadet. İlk imtihanımız belki değil mi? Mahşer günü ilk sorguya çekileceğimiz ibadet, amel, emir, namaz ibadeti. Dolayısıyla hayatımızda secdeyi ne kadar artırırsak artıralım, o kadar Allah'a yakınlaşmış oluruz. Rebi'a radıyallahu anh, Peygamberimizin aleyhisselamın kapısında bekleyen, hizmet etmek isteyen birisi. O kadar çok Efendimiz'e yakın olmayı, hizmet etmeyi istiyor ki bir gün Efendimiz aleyhisselam, Rebi'a artık e, dile benden ne dilersen. O da biraz düşüneyim ya Resulallah demiş. Değerli kardeşlerim, Daha sonra gelmiş Ebu Bekir Efendimizle filan Allahu alem istişare ettiği rivayetler de var. Geliyor Rebiya radıyallahu anh, Ya Resulallah, ben sizden cennette sizinle beraber olmak istiyorum. Ey Rebiya, sen ne zor bir şey istedin. Başka bir şey iste. Yok ya Resulallah, ben dünyevi bir şey istemiyorum. Ben ahirette sizinle beraber olmak istiyorum. Gayeye bakar mısınız? İsteğe bakar mısınız? O zaman Efendimizin Rebiya Efendimiz için ve ibret almamız için çok önemli bir sözü var. Buyurmuşlar ki o zaman sen de secdeyi artırarak bu konuda bana yardım et, yardımcı ol, yardım et. Değerli kardeşlerim, demek ki peygambere komşu olmak, peygamberle cennette beraber olmak, cennete hak etmek, Allah'ın rızasına kavuşmak secde ile mümkünmüş. Namazsız bir hayat düşünülebilir mi? Değerli kardeşlerim, aslında secde bir manada tarafımızı belli ediyor. Ne demek bu? Adem Efendimiz'e secde edenler melekler, secde etmeyen şeytan. Dolayısıyla bizler bu tarafımızı belli etme konusunda da secde etmeyenler şeytandır manasında asla anlaşılmamalı. Meleklerin secde etmesi bir itaati, şeytanın etmemesi bir itaatsizliği göstermektedir. O zaman namaz kılmamak çok büyük itaatsizliktir değerli kardeşlerim. Allah'ın verdiği nimetlere nankörlüktür. İlkokulda sor, çocuklara soru soruluyor. Biz neden namaz kılmalıyız diye. Çocuklar hepsi birer cevap veriyor. Allah'ın emri olduğundan dolayı, dinin direği olduğundan dolayı. Bir çocuk daha ilkokul çağında Allahü Teala o kadar nimet verdi. Biz de o nimetlere teşekkür ve Allah'ı sevdiğimizi göstermek için namaz kılmalıyız gibi çok calibi dikkat bir cevap vermiştir o çocuk. İşte aziz kardeşlerim, namazın önemi şu an e, secde geçince burada anlatmadan edemedim. Şu an zaten ne çekiyorsak bu namazsızlık hastalığından çekiyoruz değerli kardeşlerim. Kazançlarımızın bereketi yoksa, evlerimizin huzuru yoksa, ticaretimizden, e, toplum olarak e, ilişkilerimizden bir haz, bir tat, bir huzur alamıyorsak, namazı kaybettiğimizden dolayı belki. Gelin inşallah bu güzel on yedinci cüzden ilk secde ayetli inen bu güzel sureyi barındıran bu cüzden bu namaz dersini de çıkaralım inşallah değerli kardeşlerim. Allahü Teala cümlemizi İbrahim Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz. Namaz kılan nesliyle beraber namaza devam edenlerden eylesin. Secdeyi bol ve uzun yapanlardan eylesin efendim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.